Tutamazsın. Şimdi kapitalist sistem şunu söylüyor. Kapitalist sistem birileri borçlanmalıdır diyor. Kim borçlanacak? Kişiler borçlanacak, devletler borçlanacak. Borçlanan faiz ödeyecek, birileri zengin olacak. Amerika'da kriz niye çıktı bütün dünyada? Çünkü herkes borçlanıyor. Bunlara borç veriliyor. Herkes bu borç paraları alıyor. Aldığı evi kendisinin zannediyor. Evi son derece iyi koruyor. Halbuki borçla almış. Kriz çıkmasaydı öyle devam edecekti. Esasında faiz ödüyor. Fakat ben kira öder gibi ödüyorum. Ev benim zannediyor. Değil mi? Ödüyor, sonra evi kriz nedeniyle kaybetti. Normalde kaybetmeyebilirdi. Demek ki birinci kural borçlandıracaksın. Yani halkını borçlandıracaksın. Daha zayıf olarak ülkeni, zayıf olan ülkeleri borçlandıracaksın. Kapitalizmin kuralı bu. Madem burada yaşıyoruz. İkincisi, ikinci kuralımız tüketeceksin. Herkes borçla aldığı paraları tüketecek. Borçla aldığı paraları kim veriyor? Bankalar. Bankalara kim veriyor? Merkez bankaları. Merkez bankaları nasıl veriyor? Paraları basıyor kağıdı. Bu paranın arkasında ben garantiyim diyor. Herkese dağıtıyor. Siz de basılmış kağıt parçalarına güvenip parayı kullanıyorsunuz, değil mi? Ne kadar çok kullanılırsa para dönüşüm hızına göre o kadar çok elden ele dolaştıkça üretimi büyütüyor. Şimdi tüketimi gittikçe desteklemek mecburiyetinde kapitalist sistem. Başka türlü iş yaratamazsın. Yani şirketler mal üretecekler, bu malları tüketicilere satacaklar. Şirketler üretirken de maliyet ve kar hesabı yapacaklar. Bazı şirketler batıyor. Maliyet hesabının içinde en büyük hesapta işçinin parası. Tabii ki kapitalist sistemde ne yaparsanız yapın hiçbir zaman küçük memur, işçi, esnaf, simitçi nereden alırsan al bunlara para verilmez arkadaşlar. Bunların durumu hiçbir zaman iyileşemez. İşsiz ordusu olacak ki işçi ücreti en düşük seviyede kalsın. Bunlara yaşayabilecekleri ve borçlanabilecekleri ölçüde para verilir. Bu kapitalist sistemin nedeni.